Değerli arkadaşlar, merhabalar. Hayırlı günler diliyorum. Bugün 17 Nisan 2025. Gaziantep'te çok güzel bir hava var. Gaziantep'ten çıktık. Maraş'a bir arkadaşı ziyaret etmeye gidiyorum. Sizler için bugün bu videoda Star Crane Kule Vinç'in detaylarını, videosunu, yukarıya tırmanırken kule vincin bom kalınlığı, motorları, kuyruk kısmı, kaç metre bomu var, makina kabini nasıl, kabin bir operatör için mi yapılmış, iş yapmak için mi yapılmış, onu öncelikle söyleyeyim. Bu gibi detayları sizlerle paylaşmaya gidiyorum. Güzel bir video çekmeye gidiyorum. Şu an Antep'ten çıktım, Osmaniye'ye gidiyorum. Bunu sadece insanlarımız Star Crane kule vinci, yani Star Kule vinci merak ettikleri için. Bu arada Bahtiyar Bey bu işin distribütörü. Türkiye'ye yaklaşık 250 tane makine getirmiş. Ve şu anda da tünel kalıpta çalışıyor bu makineler. Ben bu makinenin bütün detaylarını sizler için güzel bir videoda derleyeceğim. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü benim reklamını değil, kule vincin hangi marka kule vincin kalitesini eğer video çekiyorsam emin olun ki bu videoda bu makinenin kalitesini ortaya çıkarıyorum. Şu an ülkede 250 tane var ve yanlış değilsem son günlerde bir 25 tane daha sipariş verilmiş Star Crane. Şu anda Adıyaman'da, Malatya'da, Maraş'ta, yine Hatay'da, Osmaniye'de, Diyarbakır'da, Elazığ'da bu makineler var ve tünel kalıp projelerinde çalışıyorlar. Bu makineyi nasıl bir makine yapmışlar? Demiri nasıl bir demir? Masları ne kadar kalın, ne kadar geniş? Şaseli mi, yürüyüşlü mü? Bu makinenin bütün detaylarını bu videoda göreceksiniz. Star Kule Vinç makinasının. Bahtiyar Bey bu işin distribütörü arkadaşlar. Yani kendim de makineyi kullandım daha önce. Güzel makinaydı. Tünel kalıpta çalışıyordu. Ben de bir gün kalıp atmaya çıktım tünel kalıba. Yani güzel makinaydı. Fakat ben bunu sizin de görmenizi istiyorum. Makinayı nasıl yapmışlar? Özellikle sizler için de derleyeceğim bu videoda. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz Star Kule Vinç'in nasıl bir makine olduğunu hep beraber ortaya çıkarmış oluruz. Bana sorarsanız makinanın mekaniği kuvvetli olması lazım. Sonrasında kabine özellikle yer verilmesi lazım arkadaşlar. Yani bugün 1 metrekarelik bir kabin Yani bir insan için 12 saat, 13 saat, bazen 17 saat o makinede kalıyoruz. Önemli bir detay. Bunu kullanan için söylüyorum çünkü biz kullanıcıyız. Bu makineyi kullanan kişileriz. O yüzden kabini büyük mü değil mi onu çözmeye gideceğiz. Gerekirse sayın distribütörümüzü arayıp kabinin biraz daha büyük olmasını, işte öyle bir sıkıntı varsa örnek veriyorum. Veya herhangi bir durumunda bir şey varsa bunu da söyleriz. Bahtiyar Bey de piyasamızdan birisi. Bahtiyar Genç. Bizi her zaman savunan, dernek toplantılarımıza katılan, her zaman bu mesleğin iyi yerlere gelmesi için çaba gösteren bir abimiz. Dolayısıyla bugün hep beraber bu videoyu izlediğimizde Star Kule Vinç'in nasıl bir vinç olduğunu çözeriz. Kiralama, makine kurum, söküm, alım, satım bu konularda bana ulaşmanız yeterlidir arkadaşlar. Profilimde numaram var, mail adresim de var. Bana ulaşmanız yeterli. Videoyu devam ettireceğim makinenin yanına gittiğimde en alttan en üste kadar bu videonun paylaşımını sizlerle yapacağım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şantiyemize gelmiş bulunuyoruz şu anda. Bir Potain var. Bir de Star Crane makinamız var. Şimdi makina bu arada kalıbı atmış, bitirmiş. Şu an beton dökülüyor. Makinenin yanına gideceğim. Üstüne çıkacağım. Kabin tanıtımı vesairesini yapacağım. Makine gerçekten güzel bir makine arkadaşlar. Başlıyorum tanıtımını yapmaya. Evet arkadaşlar. Makinenin dibindeyiz şu anda. Makinamız statik bir şekilde yerde. Şöyle görüyorsunuz. Çelik gergileri bu şekilde yapılmış. Taşları tamam. Şöyle bir yukarıyı gösterelim. Şimdi yukarı çıkacağız arkadaşlar. Makine gerçekten topraklaması vesairesi hepsi yapılmış. Güzel bir şekilde kurulmuş. Yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Evet, makinenin topraklamasını buraya bağlamışlar. Şu sarı kabloyla. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş makineye tırmanıyorum. Makinenin güzel bir videosunu çekeceğiz.
Makine yaklaşık 40 metrede. Onu söyleyeyim. Bu arada hemen 10 metrede bir dinlenme yeri var. Kalıplar da betona verilmiş. Yarım kalıp. Pimleri takılı. Böyle. Gördüğünüz gibi. Merdivenler kedi merdiven arkadaşlar. Dik tırmanan. Evet. Bu arada hava bayağı sıcak arkadaşlar. Yukarı çıkmak zor biraz. <laughs> Evet. Makine çift motorlu. Güzelce şöyle. <clears throat> Klimalı. Star Crane. Evet arkadaşlar. Dönüşü çift motorlu. Şöyle kedi merdivenini göstereyim sizlere. Yukarı kuyruğa kadar çıkacağım. Neyi var neyi yok bakacağız. Evet. Kuyruğu da bu şekilde. Halatı yanlış değilsem 16'lık. Halatı güzel sarılmış arkadaşlar. Sarımları da çok güzel. Halat güzel. Taşların yeri sabit. Motoru da gerçekten çok fazla yer kaplamamış. Kuyrukta gezilecek yer var. Güzel makine. Yarım kalıp projede çalışıyor arkadaşlar. Şöyle. Burayı sabah atmış bitirmiş. Saatlerimiz 9. Operatör arkadaşımız 9'da bitirmiş ve inmiş aşağı. Bir kabine doğru geçelim mi? Kabinde ne var ne yok bir bakalım. Arkadaşlar gerçekten güzel. Gergisiz makina ve gördüğüm kadarıyla kalın yapılmış tam gövde takımı. Sivişler koruma sistemli. Sivişleri görüyorsunuz. Korumalı sistem. Bu şekilde güzel makina. 8 tonluk bir makina bu. Aşağı doğru inelim. Gayet de güzel arkadaşlar kabine geçiş yolu. Şöyle bir açalım. Oo güzel. Güzelmiş. Klima açık değil. Şöyle kabine ilk girer girmez şu alt bizi karşılıyor arkadaşlar. O camın olması çok iyi. Şöyle baktığımızda şu cam şöyle açılıyor. Evet, şöyle açılıyor. Bir kapatalım. Ön cam yine ileriye doğru açılıyor. Sol cam yine açılıyor. Koltuk, deri koltuk. Bakacağız şimdi. Makine de şöyle start verdik.
Evet. Şuradan elmaklı arkadaşlar. Bunu yukarı kaldırıp ondan sonra çalıştırabiliyoruz. Şimdi bakacağız makineye. Bir önce bir kabin içi tanıtımını yapayım güzel bir şekilde. Arkadaşlar bir klima takılı. Sol tarafta şurada bir teyp var. Bir hoparlör var büyük. Flash disk takılabiliyor. Böyle bir teyp var. Bakalım. Aynen. Yine her tarafı dediğimiz gibi cam. Altta cam. Camlar 3 tane açılıyor. Perdesi var. Güzel bir şekilde. Özellikle koltuğunu söyleyeceğim. Koltuğu muhteşem arkadaşlar. Koltuğu da güzel. Güzel bir koltuğu var. Yani rahat bir şekilde kullanabiliriz diye düşünüyorum. Oturayım şöyle bir. Evet. Gayet rahat arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Hızlı makine. Şöyle bir sol yapalım. Evet. Gayet güzel arkadaşlar. Şu perdeyi kaldırayım mı? Bakalım şöyle. Evet. Şöyle daha net gözüksün diye perdeyi yukarı kaldırdım. Arkadaşlar gerçekten bakın hemen dinliyor. Sağa doğru döndüm, bıraktım. Hemen durdu. Şöyle bir sol yapayım. Evet, hemen de solu aldı bu arada. Evet, güzel. Güzel. Koltuk çok rahat arkadaşlar ya. Yani öne eğilme yok. Böyle otururken böyle sağ sol ileri geri yapabiliyoruz. Şaryosu da muhteşemmiş. Evet. Şöyle stop edelim. Tamam. Makine güzelmiş arkadaşlar. Makinenin yüksekliği bu arada 40 metre falan şu anda. Tam 40 metre. Star arkadaşlar. Gerçekten güzelmiş. Hızlı bir makine. Tam tünel makinesi. Aynı zamanda yani şöyle bomba baktığımda ben bomun et kalınlığı gerçekten güzel. Et kalınlığı da yapılmış bir makine. Buradan böyle motorları, yukarıdaki şaryo motorunu hepsini görebiliyorsun. Yani gerçekten çok iyi. Şöyle güzel gözüküyor.
Evet arkadaşlar. Star Crane makinesi. Türkiye'de şu anda 25-26 tane daha sipariş verilmiş. Yani bu makinenin gerçekten Türkiye'ye getirilmesi ya muhteşem olur diye düşünüyorum. Yani çoğu makineden iyi. Çoğu makineden hızlı yapılmış. Güzel bir makine. Şöyle bakalım. Burada Potain var arkadaşlar. İleride ZTM var. Hemen şurada Zoomlion var. Şurada Dahan var. Ortalama 15 tane makine var burada. Hepsi birçoğu bitirmiş, aşağı inmiş. Bizim makinemizin operatörü de bitirmiş. Herhalde evde yatıyordur şu anda. Beton dökülüyor. Hızlı bir şekilde atmış çıkmışlar. Evet. Evet arkadaşlar. Star Crane makinasına kiralamak isteyen, almak isteyen, kurum söküm, herhangi bir başka makineyi kurum söküm yapmak için bana ulaşmanız yeterli. Bu konuda sizlere yardımcı olacağım. Kiralanır, en hızlı nasıl kiralanır? Bu konularda deneyimliyiz arkadaşlar. Bize ulaşmanız yeterli olur. Bu arada burada bir de flash disk yeri varmış. Priz haricinde. Priz haricinde flash disk yeri varmış. Çok iyi. Arkadaşın şeyi var burada. Kablosu. Şöyle indirelim buraya. Evet. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu izlediyseniz, beğenirseniz, takip ederseniz çok çok sevinirim. Özellikle yorum yaparsanız cevap vereceğim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Gerçekten güzel yapılmış.